Merhaba İkizler Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Hayatımızdaki on iki temel konuyla ilgili birinci bölüm olacak bu hafta. Buna tabii ki bir de gündem konunuzu ilave ediyorum. Sebebi, bugünlerdeki karakteriniz, iş, e, para, yatırım ya da diğer fiziksel konulardaki gündeminiz, iletişim, istekleriniz ya da aile ile ilgili konular, aşk ve de sorumluluklarınız. Evet, bu konulara ve tavsiyelerine bakacağız. İçinde bulunduğunuz durum neymiş bakalım. Aziz kartı çıkmış. Şimdi Aziz kartı şans kartlarından bir tanesi. Belki de e, bugünlerde işlerinizin e, herhangi bir problemle karşılaşmadan tıkır tıkır yolunda gittiğini e, görebilirsiniz. Kendinizi şanslı hissedebilirsiniz bugünlerde. E, onun haricinde bakın öğrenme, öğretme konularını da ifade eder. Böyle bir gündeminiz de olabilir. E, belki de kafanızdaki bir soru işaretiyle ilgili olarak hiç beklemediğiniz bir anda, beklemediğiniz bir kişiden önemli bir tavsiye alabilirsiniz mesela burada. Böyle bir durum da gerçekleşebilir. Aynı zamanda prensiplerinize bağlı kalmanız yönünde bir tavsiyesi vardır Aziz kartının. Şimdi karşınıza belki de bir konu çıkar. Burada her zaman davrandığınız gibi davranmama eğiliminde olabilirsiniz. Mesela böyle bir tereddüt anı yaşayabilirsiniz ama Aziz kart diyor ki prensiplerinize bağlı kalırsanız eğer daha derinden hissedeceğiniz, daha derin bir bağ oluşturacağınız bir fırsat olabilir bu diyor. Yani bir kişiyle ilgiliyse, bir kişiye tavrınız, davranışınızla ilgiliyse eğer aranızda çok daha güçlü bir bağın kurulduğunu fark edebilirsiniz. Ama burada tabii ki prensiplerinize bağlı kalmanızın haricinde yenilikçi de olun diyor. Belki de burada kullandığınız yollar, yöntemler, uygulamalar, araçlar vesaire. Yani bu konularda da yenilikçi olmalısınız diyor. Evet, bakalım bunun sebebi nedir? Evet, şimdi belki de bir yoksunluk hissiyle ilgili, yani bir şey yapmak istiyorsunuz ama bir engel var. Bundan kaynaklı yapamadığınız bir şeyle ilgili belki de bir bilgiye sahip olacaksınız ve bununla ilgili geçmişte ya da çok kısa bir süre öncesine kadar Bir engelden kaynaklı yapamadığınız bir konuyla ilgili artık şansınız açılacak diyebiliriz burada. Zaten tılsım beşlisi de yani burada siz sorun odaklısınız, soruna değil çözüme odaklanın diyor. Yani belki de bundan kaynaklı olarak da artık o engelin ortadan kalktığını söyleyebiliriz. Gelelim temel konularımıza. Şimdi burada ilk olarak karakteriniz, bugünlerde sahip olduğunuz karakteriniz nedir ona bakalım. Şimdi değnek sekizlisi çıkmış. Şimdi burada belki de e, bir haber alıp e, biraz belki de telaşa kapılmış biri olabilirsiniz bugünlerde. E, Bir yani beklemediğiniz bir anda belki de bu haberi alabilirsiniz. Bir gelişme olur mesela. Ondan sonra da hızla da hareket etmek durumunda kalabilirsiniz. Burada diyor ki değnek sekizlisi, eğer ki ne şekilde hareket edeceğinizi bilmiyorsanız, ne yapacağınızı bilemiyorsanız geçmişi hatırlayın. Hani mutlaka buna benzer bir şey yaşamışsınızdır ya da aynısını yaşamışsınızdır mesela. Orada ne yaptığınızda iyi sonuç almıştınız, bunu hatırlayın, uygulayın, bu defa da işe yarayacak diyor. Aynı zamanda bakın artık belki de bazı konularda bir değişimin zorunlu olduğunu fark ediyor olabilirsiniz bugünlerde. Yani ama ayak uydurmak zor diyor olabilirsiniz ya da vakit yok diyebilirsiniz mesela. Böyle bir şey de yaşıyor olabilirsiniz ya da yine bu değişim konularıyla ilgili olarak da her şeyi değiştirmek durumunda kalabileceğinizi ya da her şeyi geride bırakmak durumunda kalabileceğinizi de fark etmiş olabilirsiniz bugünlerde. Ama bunu yapsanız da başarabilirsiniz. Bunun farkındasınız zaten diyor değnek sekizlisi ayrıca. Evet. Gelelim ikinci karta. Burada da para, e, yatırımlar ya da fiziksel diğer konularla ilgili gündeminiz ve tavsiyesi. Şimdi bakın kılıç ikilisi çıkmış. Şimdi belki de bir karar vermek durumunda kalabilirsiniz. Burada bir baskı, bir ikilem yaşayabilirsiniz. Ve karanlık kartlardan biri olduğu için aslında karar vermeyle ilgili de uygun bir zamanda olmadığınızı söylüyor. Yani burada fakat karar veremedikçe de üzerinizdeki baskı hızla artar. Belki de tek başınıza vermeniz gereken bir karardır bu. Ondan kaynaklı da olabilir. Fakat siz burada detaylara hakim değilseniz ki gözleri bantlı bir figür görüyoruz burada. Sonucu tam olarak değerlendiremiyor olabilirsiniz. O yüzden eyleme geçme ya da geçmeme gibi bir karar verecekseniz burada eyleme geçmeseniz daha iyi olur diyor. Yani bunu biraz erteleyin diyor. Burada risk almamalısınız. Yine bu konularla ilgili bugünlerde yani riskli davranışlarda bulunmamalısınız diyor ayrıca. Şimdi ama illaki bir birinden birini seçmek gibi bir zorunluluk söz konusuysa o zaman da yine garanti olanı seçin diyor. Yani size risk almamayı öneriyor kılıç ikilisi.
Ya da mesela harekete geçmeyle ilgili olarak dediğim gibi bunu ertelerseniz, böyle bir imkanınız varsa yani çok daha iyi olur diyor. Evet, gelelim üçüncü karta. Burada da iletişim konularında gündeminiz nedir? Ona bakalım. Evet, şimdi bakın. Kılıç Prensi çıkmış. İletişimle ilgili olarak belki de bir kişi odak noktanızda olabilir. Ee, Kılıç Prensi yirmi yaş civarı ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. E, aklını mantığını kullanan, özgürlüğüne düşkün, zihinsel aktivitesi e, oldukça yoğun bir kişidir. Onun haricinde e, şimdi burada belki de bakın bir konu gündeme gelebilir e, ve belki de geçmişte olan bir konuyla ilgili olabilir ya da bir fikir ayrılığı yaşanıyor olabilir. Siz hızla e, düşünmek durumunda kalabilirsiniz mesela burada. Eliniz de kuvvetli değil çünkü belki de bir şaşkınlık yaşıyorsunuz. Yani burada bir acemi hissetme gibi bir durum söz konusudur. Yani beklemediğiniz bir anda olduğu için ya da beklemediğiniz bir konu olduğu için belki de burada kendinizi güçlendirebilmek için mümkün olduğunca soru sormalısınız diyor. Yani karşınızdaki kişi e, acaba ne öğrenmek istiyor ya da e, sizin kendinizi ne şekilde açıklamanız gerekiyor, e, neyi hatırlamanız gerekiyor gibi. Yani burada mümkün olduğunca sorular sorun, elinizi e, kuvvetlendirin diyor. Yani burada tabii ki e, belki de siz köprü görevi görüyorsunuzdur mesela, bir aracılık e, yapıyor da olabilirsiniz burada. Ondan kaynaklı da bir pozisyonunuz olabilir. Dediğim gibi burada soğukkanlı olursanız eğer bir gerilim evet ortaya çıkabilir ama bir anda ortadan kalkabilir. Buradaki sizin tavrınız oldukça önemli. Siz sakin oldukça ve sorular sordukça ve cevapları da doğru şekilde verdikçe dediğim gibi burada gerilim öyle çok fazla da sürmez zaten. Burada büyük ihtimalle karşı taraf size hak verir ve burada sizi çok da fazla yormaz. Evet, gelelim dördüncü kartımıza. Burada da aileniz ya da isteklerinizle ilgili gündeminiz nedir? Evet, üçüncü kılıç kartını da bulmuş olduk. Şimdi kılıç altılısı çıktı. Şimdi bugünlerde belki de biraz aklınızı mantığınızı ön planda tutmanız gereken, sakin kalmanız gereken günler içerisinde olabilirsiniz. Şimdi kılıç altılısı bakın bir yerden ayrılış gibi bir durumu ifade ediyor. Bir yerden ya da bir kişiden de olabilir elbette. Ve siz bunu kabul etmek de istemeyebilirsiniz ilk etapta. Yani burada bir direnç söz konusudur ama bunun bir fırsat olduğunu, geniş açıdan olaya bakmanız gerektiğini söylüyor. Yani burada tabii ki belki de yeni bir şehre taşınırsınız ya da yeni bir eve taşınırsınız mesela. Böyle bir şey de olabilir. Hayatınızda başlı başına bir koşul değişikliği söz konusu olabilir. Ya da burada belki de yeni bir yol, yeni bir yöntem denemek zorunda kalabilirsiniz. Yani bunu uygulamak zorunda kalabilirsiniz. Çünkü Yani burada şartlar sizi buraya doğru getirmiştir. Yani siz istemeseniz de aslında burada bir direnç gösteren, kabul edememe gibi bir durum söz konusudur. Fakat aslında bu eski koşullarınız, bakın dalgalı denizleri görüyoruz orada. Yani zaten bir mücadele yaşanıyormuş orada. Yani sizin sinirinizi bozan, belki de istemediğiniz bazı şeylerin olmasıyla ilgili olarak sizi yoran bir yermiş aslında orası ya da kişiymiş diyelim. Ama gittiğiniz yerde sular durgun, bakın huzurlu, rahat. O yüzden bunun farkında olmalısınız diyor. Yani bu koşul değişikliği sizin çok işinize yarayacak, çok iyi olacak. Sadece siz alışkanlıktan kaynaklı o eski koşullara tutunmaya çalışıyorsunuz. Fakat burası daha iyi olacak diyor. Yani siz aslında burada farkındasınız. Yani ne yapılması gerektiğini gayet farkındasınız. Ne olması gerektiğini farkındasınız ama kabul etmeyle ilgili. Yani duygusal davranıyorsunuz belki de, yapmayın diyor. Aklınızı mantığınızı kullanın. E, o şekilde hareket edin diyor. Evet, gelelim aşkla ilgili gündeminize. Evet, şimdi bakın belki de dünya kartı bakın aşk hanesinde çıkmış. Belki de hayatınızı etkileyecek e, ve hayatınızda önemli bir yeri olacak. E, uzun e, zaman belki de hayatınızda olacak bir kişiyle belki de karşılaşma ihtimaliniz ya da bu kişiyle e, ilişkiye başlama ihtimaliniz söz konusu olabilir. E, ya da nişanlanma, evlenme gibi e, bir durum söz konusu olabilir. Fakat bunların tabii ki e, olumlular elbette bunlar. Olumsuzu da var elbette. Yani burada dünya kartı bir tamamlanma durumu ve bizim hayatımız çeşitli yollardan oluşuyor. Bunun farkında olmalıyız diyor dünya kartı. Yani bizim hoşumuza giden yollarda olabilir fakat istemediğimiz yollar da olabilir. Burada bir ilişkinin bitimi de söz konusu olabilir elbette. Her ne olursa olsun burada. Yani bu tamamlanma durumu her ne olursa olsun, ister hoşumuza gitsin ister gitmesin. Burada kendimize olan güvenimizi kaybetmeden emin adımlarla, korkmadan bu yol üzerinde yürümemiz gerektiğini söylüyor. Aktif olun, sosyal olun diyor. İçinize dönük olmayın, duygusal davranmayın. Ve bu yolculuk esnasında bakın ufak tefek hatalar yapabilirsiniz ama hep korunuyormuş gibi hissedeceksiniz burada. Ee, o yüzden e, kendinize inanın fakat egonuzu da çok şişirmeyin diyor e, dünya kartı. E, bu yolculuktan korkmamalısınız diyor. E, tabii ki bu bahsettiğim şeyler elbette e, çok e, Yani hayatımızda tabii evlenmek ya da boşanmak ya da ayrılmak ya da ilişkiye başlamak gibi çok keskin belki de tamamlanmalar ama bunun haricinde ilişki içerisinde başka bir durumda söz konusu olabilir. Mesela başka bir yere taşınma dedik burada, başka bir yere gitme vesaire. Yani bunlarla da ilgili olabilir. Bu tamamlanmıştır artık ve başka bir sayfaya başlıyoruzdur. Yani bir sayfayı bitirmişizdir, yeni sayfaya geçiyoruzdur. Yani böyle bir şey de olabilir elbette. Burada mesela ikinci arkana çıktı. Sonunda da var üçüncü arkana. Belki de dediğim gibi yani bu kadar keskin bir e, tamamlanma durumu da olmayabilir ayrıca. Evet, gelelim son karta. Burada sorumluluklarınızla ilgili gündeminize, gündeminizi göreceğiz. Evet, kılıç beşlisi çıkmış. Şimdi kılıç beşlisi belki de bir hayal kırıklığı yaşayabileceğinizi söylüyor. Fakat burada belki de bu konu daha önce yaşanmıştır ya da bu konu görüşülmüştür ve size hak verilmiş de olabilir. Mesela ondan kaynaklı bu beklenti içerisinde olduğunuz kişi size aynı konuyla gelmemiş olabilir mesela. Karşınıza çıkmaya cesaret edememiş olabilir ya da başka sebeplerle. O yüzden hani burada siz aşırı hassas ya da duygusal olabilirsiniz. Bu yönünüzü biraz törpüleyin diyor. Ya da bir isteğiniz vardır, bu gerçekleşmemiştir. Biraz baskıda yapmış olabilirsiniz, ısrar da etmiş olabilirsiniz bu konuda ama yine de gerçekleşmemiştir. Burada da diyor ki yine siz bakın o kişinin gözünde en önemli kişi olabilirsiniz. En sevdiği kişi olabilirsiniz ama yine de o kişinin de farklı öncelikleri olabilir hayatında. Yine anlayışlı olmalısınız diyor burada. Ya da mesela burada yine bir mücadele varmış gibi görüyoruz. Her iki tarafı da görüyoruz aslında burada. Belki de e, içsel bir mücadele de yaşıyor olabilirsiniz. Bakın bazı şeyleri yapmak istiyorsunuz ama bir yandan da yapmak istemiyorsunuz ya da yapmamanız gerektiğini düşünüyorsunuz mesela. Hani bu konularda bir içsel mücadele de veriyor olabilirsiniz. Ee, ya da mesela yine bir kişiyle ilgili olarak eğer bu mücadele durumu söz konusuysa hani kazandım, kaybettim gibi bir hissiyat yaşıyorsanız bu konuda rekabetçi olabilirsiniz. Biraz bu yönünüzü törpüleyin diyor ayrıca. E, fakat kaybettim diye düşünüyorsanız da neden kaybettiğinizi düşünün ama diyor. Yani burada belki de farklı bir yol izlemelisiniz. Farklı bir strateji geliştirmelisiniz belki de. Yani bu konularda da yine düşünmekte fayda var diyor. Evet. Gelelim açılımın sonundaki karta. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayabiliriz bunu. Ya da ikinci gündemimiz olarak da alabilirsiniz. Ermiş kartı çıkmış. Şimdi belki de kendinizi sosyal hayattan çekip biraz kendi alanınızda vakit geçirmek isteyebilirsiniz ve hatta buna ihtiyaç duyabilirsiniz. Sizden belki de çok fazla şey bekleniyor da olabilir. Bakın sizin fazla sorumluluğunuz olabilir.
E, fakat e, çevrenizdeki kişilere buna ihtiyaç duyduğunuzu belirtin diyor. Yani burada belki de e, kafanızda bir soru işareti var. Bunun çözümünü bulabilmek için, e, buna cevap bulabilmek için belki de böyle bir zamana ihtiyaç duyuyorsunuz. E, zaten ermiş kartla diyor ki bunu ancak kendi içinize dönerek bulabileceksiniz. Yani çevrenizdeki kişilerle belki de bu konuları konuşmuş olabilirsiniz ya da olmasanız bile burada son kararı siz vereceksiniz ya da cevabı kendi kendinize değerlendirerek bulabileceksiniz. Detaylar önemli diyor. Siz belki de olaya geniş açıdan bakma eğiliminde olabilirsiniz. Fakat bu konuda detaylara dikkat etmeniz gerekiyor diyor. Ee, aynı zamanda bakın sizin yapmak istediğiniz bir şey olabilir ya da ulaşmak istediğiniz bir şey olabilir. Ama bu konuda hiç acele etmiyorsunuz. İstikrarlı bir şekilde olması gereken yerde olması gereken adımı attığınız, bu bilinçli olduğunuz bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Zaten bu disiplinde olmalısınız diyor. Yani burada boş, boş vermeyin ya da başkalarından bir beklentiniz varsa bile onlara onları belki de yönlendirmelisiniz bu konuda. Her zaman uyanık olun, disiplinli olun. Oraya doğru ilerlerken ne yapılması gerekiyorsa bunları ihmal etmeyin diyor aynı zamanda ermiş kartı. Olgun, ağırbaşlı tavırlar, yetişkin pozisyondan olayları değerlendirmek, hep bu şekilde davranın diyor. Zaten burada da bakın hep aklınızı mantığınızı ön planda tutun diyordu. Yani duygusal belki de bugünlerde duygusal davranmamanız gerekebilir. Ya da işte çocuksu bir bakış açısı şey ya da tavır, yani küsmek gibi, alınmak gibi, yani burada da bahsettiğim gibi mesela içinize kapanmak gibi, yani bunları yapmayın. Bu şekilde davranırsanız, yani olgun, ağırbaşlı tavırlar ve yetişkin pozisyonundan olaylara bakarsanız eğer sizi mutlu edecek sonuçlarla karşılaşabilirsiniz diyor. Gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Kendini sev, güzelliğini fark et, kendine özen göster. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.